Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hello. Bugün başlıktan da gö- başlıktan da Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Size manifestlerle ilgili, e, olumlamayla ilgili ve istediğinizin olması ile ilgili bir ritüel diyebiliriz. Dua şekli diyebiliriz, istek diyebiliriz ve manifest diyebiliriz buna arkadaşlar. Herkesin farklı düşünceleri var. Ben hem dua ediyorum hem manifestliyorum diyorum sürekli. Bununla ilgili size bilgi vereceğim. Ama buna geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı, diğer videolarımızı izlemeyi, mızı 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 diye konuşuyorum çünkü bir tane daha ortağım var. Benim adım, benim adın, benim adım Ecrin arkadaşlar. Kardeşimin adı Ümmühan. Ümmühan şu anlık bu. Ama Ümmühan şu an işte olduğu için ayrı da video çekmeyi düşünüyoruz artık. Ve çekiyoruz. Kanala ayrı videolar da geliyor. Bunu da fark ettiniz. Ümmühan'la da videoları izlemek için aşağıdan kanalımıza ulaşabilirsiniz. Gözüme saçım gitti. Nazar.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açıp ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İstek video fikirlerinizi ve sorularınızı aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben niye bu haldeyim? Muhtemelen bundan önceki video atmış olmam lazım o videoyu şu an. Ee, o videoda gidip izleyebilirsiniz. Gelin olsaydım nasıl bir makyaj, nasıl bir saç yapardım videosu arkadaşlar.
Güzelce sohbet ederek e, size nasıl yapıldığını, ne yaptığımı, ne yapmak istediğimi gösterdim. E, onu da izlemeyi unutmayın. Kartlardan videolar izleyebilirsiniz. Katıla da abone olabilirsiniz. Katıl özel video içeriklerimiz geliyor. Ve destek olmak için ayrıyeten aşağıdan üç tane nokta var arkadaşlar. Aşağıdan teşekkürler kısmından bize destek olmayı unutmayın.
Bugün çok konuştum. Bugün size manifestle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Bir şeyler anlatacağım. Denemek isteyen deneyebilir. Mantıklı gelen yapabilir diye düşünüyorum. Şu an az önceki videoda söyledim. Aklıma video fikri geldi diye. Direkt unutmadan çekmişim. Çünkü buralarda kalem yok yazabileceğim. Ve dedim hazırım, çekeyim diye düşündüm. Çok hızlı konuştum. Evet ve geçiyoruz konumuza. Şimdi arkadaşlar, olumlama, manifest, hani bir şey istemek ve e, kelime dağarcığım e, kısıtlandı şu an. Bir şeyi istemek ve onu istediğinizde sürekli söylemek, olmuş gibi düşünmek, e, bunu bir yerlere yazmak, çizmek, bunların hepsi manifesttir. Yani bir şey ağzımızdan çıkan bir şey dua niteliğindedir ve bu manifesttir arkadaşlar. Bunu hepiniz bilin. Ve bilenler vardır. Şimdi arkadaşlar ben e, iki bin yirmi dört yılına girmeden önce iki bin yirmi üç yılında şöyle bir şey istemiştim. Ee, ve kağıda yazmıştım bir şeyler. Şunlar şunlar olacak, oldu. Bazılarına olacak, bazılarına oldu, bazılarını istiyorum diye yazdım. İstiyorum diye yazdıklarım gerçekleşecekti, olmadı. Ee, Ve nasıl diyeyim, olmuş o olmuş gibi yazdıklarım. Bunlar oldu. Mesela ben dedim ki nişanlanmak istiyorum. Nişanlanacağım dedim ve nişanlandım arkadaşlar. Ondan sonra e, mesela geçtiğimiz yıl iki bin yirmi dört yılında bir kağıt hazırladım kendime. Ajanda tuttum. Ona tek tek yazdım. Ne yazdım? Ee, olacak diye yazmadım. Tabii ki yazdıklarımı söylemeyeceğim ama örnekler vereceğim. Her şeyi yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi. Mesela atıyorum dedim ki mesela ben şey almak istiyordum. Lazer cihazı almak istiyordum kendime. Maşallah nazar değmeyelim. Lazer cihazı almak istiyordum kendime ve şunu yazdım oraya. iki bin yirmi beş yılında benim lazer cihazım oldu. Lazer cihazı aldım. Oldu, kullanıyorum ve detay verdim. Mesela atıyorum şu tüy, nokta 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 tüylerim azaldı. Nokta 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 şöyle, şunlar oldu. Nokta nokta bunu oldu. Sanki ben o anı yaşamışım gibi yazdım. Makinenin resmini falan çizmeye çalıştım. Ve oldu arkadaşlar. Sonra işte birçok şey yazdım oraya. Ve resimli bir şekilde belirttim istediklerimi. Ayrıyeten mesela şey yaptım. Pinterest'ten resimler buldum. Bu istediklerimle alakalı. Birçok resim buldum. Arkasına yedi yüz yetmiş yedi sayısında, önüne de o fotoğrafları Instagram'da küçük küçük ayarlıyoruz da böyle şey yapıyoruz. E, haftalık dump ya da aylık falan yapıyoruz. Aynı onun şeklinde yıllık dump hazırladım. Dump mı dump mı ne deniyor ona? Ondan hazırladım arkadaşlar ve şu an galerimde duruyor. O yazıda dosyamda duruyor. Yazdım. Umarım e, hepimizin istekleri olur. Ve ben böyle bir şeye inanıyorum olduğuna. Hem Allah'a dua ediyorum hem böyle şeyler olmuş gibi istiyorum. Ve her zaman en çoğunu, en büyüğünü istiyorum. Çünkü Allah bize e, en, yani şu an ben mesela atıyorum ne olmak istiyorum? Sanatçı olmak istiyorum. Sesim kötü. Ama Allah isterse olur bir şekilde, değil mi? Yani en uçlarda isteyin her şeyi. Ama hayırlı olanı isteyin arkadaşlar. Ve ben her şeyi böyle olmuş gibi yazıyorum. Mesela şu an aklıma gelen bir şey olsa yine yazarım oraya. Bu yıl içerisinde, önümüzdeki yıl içerisinde olmuş gibi. Ki böyle yazdığınız zaman oluyor. Bir de söylediğiniz şeylere çok dikkat edin. E, atıyorum mesela hmm, en olmayacak şeyden örnek veriyorum mesela şu an. E, ben işte yarın kuru fasulye yemem ya yapıyorum mesela. Dönüp dolaşıp yiyorum mesela. Anladınız mı? Ya da e, canım bir şey çekiyor mesela. Hemen anında manifest diyorum ben onu. Mesela şunu diyorum. E, şu tatlıyı yedim. Tadı çok güzeldi mesela. O tatlıyı. Yalnız ben boğa burçlu konuşuyorum. Hep yiyeceklerden. E, ve o tatlıyı yiyorum mesela. Yani böyle yaparak onu kendinize çekiyorsunuz. Çekim gücü arkadaşlar bu. Böyle yapabilirsiniz. Tek tek isteklerinizi mesela ben yazdım. iki bin yirmi beş oldu, olmuş olanlar. Olanlar ve olmuş olanlar. Tek tek yazdım. Resmini çizdim.
Olmuş gibi anlattım o kağıda. Kağıdı arkalı önlü doldurdum ve iki tane yaprak var. İkisini de arkalı önlü doldurdum ve not ettim hepsini ve duruyor onlar. Bir tane, iki tanesi, üç tanesi oldu şu ana kadar. Şu an Şubat'ın beşindeyiz yanlış değilse. İki tanesi, üç tanesi oldu ve diğerlerinde olacağına eminim. Siz de bir şeyler denemek istiyorsanız, zararlı çıkmazsanız, yani uzun vadetlerde tutabilirsiniz. Bir, bir aylık süreçte tutabilirsiniz. Ama bu tabii süreçte şu olmasın yani. Ee, işte eski sevgilim bana döndü. Hani belki de hayırlıydı sizin için gitmesi. Böyle şeyler yapmayın bence. Sadece kendinize odaklı yapın. İstediğiniz bir şeye odaklı. Mesela araba istiyorsanız araba, ev istiyorsanız ev ya da herhangi bir eşya, telefon istiyorsanız o olabilir. Ya da arkadaşınızla bu yıl yurt dışı gezisi istiyorsunuzdur. E, şehir dışına çıkmak istiyorsunuzdur. Onları yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Böyle hep aklıma geldi ve video oluşturmak istedim. Hani bunu bilmeyenler ya da bilenler, nasıl yapacağını bilmeyenler ya da eksik yapıyor olan yap, yapıyor olabil konuşamadım. Eksik yapıyorsunuzdur belki. Ee, bunun için yardımcı olmak istedim sadece. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Çünkü ben kendim yapıyorum ve oluyor. Umarım size de yararlı olur. Ee, yani hayallerimiz gerçekleşmeye değer. Bence neyi hayal ediyorsak e, gerçekleşeceği içindir. Öyle diye düşünüyorum. Çünkü e, ben şuna inanıyorum. Allah'ın bize gerçekleştirmeyeceği hiçbir şeyi hayal olarak kurdurabileceğini düşünmüyorum. O yüzden sizi mutlu edecek ve e, sizin için iyi olacak isteklerinizin size olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.